Merhaba sevgili öğrenciler, yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yirmi sorudan oluşuyor. Her sorunun puan değeri beştir. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca beni Instagram İbrahim Hoca nokta otuz üç adresinden de takip edebilirsiniz. Bir metnimiz var. Bu metne göre dört tane soruyu cevaplayacağız. Metnimizi iyi okuyalım. Afet ve Çocuk Ajandası. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından ilkokul ve ortaokul düzeyindeki çocuklara Afet ve Çocuk Ajandası dağıtılıyor. Çocukları afetler konusunda bilinçlendirmek amacıyla özel olarak hazırlanan on bin adet ajanda merkez ve kırsaldaki okullara ulaştırılıyor. Ajandalar doğal afetler ile ilgili önemli bilgi ve mesajlar içeriyor. Sayfaların bir yüzünde not yazma bölümü, diğer yüzünde ise eğitici ve öğretici bilgilerin yer aldığı ajanda, gerek içerdiği bilgiler gerekse çizgisel tasarımları ile adeta bir ders kitabı niteliğinde. İlkokul ve ortaokul öğrencileri seviyesinde özel tasarımla renkli olarak hazırlanan ajanda, içerisinde acil telefon numaraları, takvim, deprem anında güvende kalmak için neler yapılması gerektiği, afet ve türleri, doğa olayları, afet öncesi hazırlık, aile afet acil durum planı, depremin ne olduğu, heyelan ve sel anında yapılması gerekenler, iyi bir yangın kaçış planının nasıl olması gerektiğini anlatıyor. İlk sorumuz. Birincisinde metinde Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hangi çalışma anlatılmıştır? Çocuklar, burada Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin doğal afetlerle ilgili çalışması anlatılmış. Metinde doğal afetlerle ilgili çalışma anlatılmış ya da bu tarzda bir cümleyle, cevap cümlesiyle beş puan hesaplama yapabilirsin. Metne göre ikinci sorumuz, çocuklara ajanda dağıtılmasının amacı neymiş? Bu ajandanın amacı çocukların doğal afetler konusuyla bilgilendirmeyi amaçlamıştır diyebilirsin. Metne göre üç numaralı sorumuz, dağıtılan ajandada hangi bilgiler yer alıyormuş? Çocuklar, bunu metin üzerinden bakalım. Baktığımız zaman renkli olarak hazırlanan ajanda içerisinde bak buradan başlıyor. Acil telefon numaraları ve buraya kadar işte iyi bir yangın kaçış planının nasıl olması gerektiği yazıyor. Buradaki bilgilerin hepsini oradaki cevap cümlesine yazman gerekiyor. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numara telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
üç numaranın cevabı ajanda içinde acil telefon numaraları, takvim, deprem anında yapılması gerekenler, afetler ve türleri, doğa olayları, depremin ne olduğu, heyelan ve sel anında yapılması gerekenler, yangın kaçış planının nasıl olması gerektiği yer alıyor. Bu tarzda bir cevap cümlesini ezberlemene gerek yok sevgili öğrenci. Burada zaten yazıyor. Bunların aynısını yazarak da beş puan hesaplama yapabilirsin. Metne göre son sorumuz, bu metin hangi yazı türüne örnek olabilir ve neden diyor. Çocuklar, bilgilendirme yazı türüdür ve haber yazısına örnek olarak verilebilir. Bu metin bilgilendirme yazım türlerinden haber yazısına örnek olarak verilebilir. Neden? Çünkü burada yazılan metin önemli bir konuyu dile getiriyor. Kolay anlaşılır, akıcı, açık ve durudur. E, toplumun büyük bir kısmını ilgilendiriyor. Yazan kişi karşısında tarafsız kalıyor ve yorumlardan kaçınarak bize bir bilgilendirme, bir haber yazısını burada veriyor. Buna da neden olarak belirtebilirsin. Her sorunun beş puan olduğunu lütfen unutmayalım. Test sorularına geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? Bakalım. Bırakın her şey olduğu gibi kalsın. Herhangi bir şey yok. Akşama kadar sahildeki çöpleri topladık. Bir şey yok. Martılar bir füze gibi denize çakılıyordu. Martıların denize çakılmasını bir füzeye benzetmiş. Doğru cevabım C seçeneğidir. Yazılımızın altıncı sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesi yoktur? Sevgili öğrenciler, geçiş ve bağlantı ifadesini beşinci sınıfta gördüğün farklı düşünmeyi yönlendiren ifadeler olarak da bulabilirsin. Ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, oysaki, ne var ki, halbuki, buna rağmen, yine de kelimelerini alabiliriz örnek olarak. Oysa ki herkes eskiden daha anlayışlı bana karşı, anlayışlıydı bana karşı. Oysaki kelimesini gördük. Son yıllarda özellikle de büyük şehirlerde trafik yoğunluğu arttı. Çocuklarımız başka bir deyişle geleceğimize iyi birer örnek olalım diyor. Burada B seçeneğine baktığım zaman kardeşim yalnız kalmaktan hiçbir zaman hoşlanmaz. Buradaki yalnız kelimesi aslında bu da geçiş ve bağlantı ifadesidir ama buradaki cümledeki anlamıyla değil. Yani oraya gelirim yalnız şöyle şöyle yaparsam, böyle olsaydı olabilirdi. Ama burada yalnız kalmaktan işte yalnız kelimesinin bir zarf görevinde olduğunu görüyorum. Cevabım B seçeneğidir. yedi numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilin yapısı diğerlerinden farklıdır? Yapısına göre fiiller üçe ayrılır. Basit yapılı, türemiş yapılı ve birleşik yapılı. Dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Uyuyamam, gide durun, dil döktük ve dağıtıldı. Gide durun, gitmek ve durmak. Dolayısıyla ben buna birleşik yapılı diyebilirim.
Dil döktük burada e, kurallı birleşik, pardon kalıplaşmış olan bir e, birleşik fiilin olduğunu görüyorum. Dil dökmek yine e, birleşik yapılıdır diyebiliriz. E, dağıtıldı ve uyuyamam kelimesi. Şimdi dikkat edelim burada. Uyuyamam diyor burada. Olumsuz olan fiilleri özellikle olumluya çevirin. Uyuyamam kelimesi olumsuzdur. Bunu sen olumluya çevirdiğin zaman uyuyabilirim. Bunun olumlusu budur sevgili öğrenciler. Olumluya çevirdiğin zaman uyumak ve bilmek iki tane kelimeyi gördüm. Dolayısıyla burada da yine birleşik yapılıdır diyebilirim. Dağıtıldı kelimesinin kökü sevgili öğrenciler burada dağıtmaktan gelir. Dağıtmak ve dağıtılmak burada fiilden fiil yapan bir yapım ekinin aldığını görüyorum. Dolayısıyla türemiş bir fiildir. Diğerlerine göre üçü birleşikken bu türemiş bir fiil olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevabım D seçeneği. sekiz numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde tezlik fiili vardır diyor. Sevgili öğrenciler, tezlik fiili fiil kök ya da gövdelerine getirilen iver, ever şeklinde yapılan bir e, fiildir. Birleşik fiildir. Anlamca bu işi çabucak, hızlı biçimde yapma anlamı katar. Baktığım zaman işlerimizi tamamlayınca biz de sizinle geliriz. Siz de çevre kirliliğini önleyici çalışmalar yapabilirsiniz. Hazırlıklarınızı bitiriverin. Kelimenin kökü bitmek, bitirmek, ır ir burada e, yapım ekidir aynı zamanda. Bitirivermek, bir anda bu işi hızlı bir şekilde yapma anlamı var. Doğru cevabım C seçeneğidir. dokuz numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı bir fiil vardır? Çocuklar buna dikkat edelim. Senden birleşik yapıdayı söylemiyor. Birleşik yapıda da iki tane kelimenin olması gerekiyor. Mesela affetmek gibi. Bu birleşik yapılıdır. Ya da ulaşmak ve bilmek. Bu da birleşik yapılıdır. Şuna bakmam gerekiyor. Birleşik zamanda iki tane kip eki bir arada kullanacak. Ya ek fiil yöntemiyle ya da iki tane kipin, haber kipinin ya da istek kiplerinden ikisi yan yana kullanılması gerekiyor. Şimdi tek tek burada bakalım. Tam iki haftadır tiyatro oyunu için hazırlanıyormuş. Kelimenin kökü hazır burada. Baktığım zaman hazırlanmak, hazırlan ı burada ses türemesidir. Yor ekini almış şimdi ve buraya da muş ekini, kip ekini getirmiş. Şimdiki zamanı getirmiş ve rivayeti getirmiş. Şimdiki zamanın rivayeti iki tane kip ekinden oluşuyorsa birleşik zamanlıdır diyebilirim. Cevabım A seçeneği. on numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Çocuklar cümlenin sonuna nokta ekleyebilirsin, ünlem ekleyebilirsin, üç nokta olabilir, soru işareti olabilir. Bakalım. Neden hiçbiriniz bana bu konuyla ilgili bilgi vermediniz? Çünkü bu sebep bu sebepten dolayı. Dolayısıyla burada bir soru işareti var. Eğer cevap verebiliyorsan soru cümlesidir. Soru, soru işaretini eklemem gerekiyor.
Çocukluk arkadaşımın ismini nedense bir türlü hatırlayamıyorum. Bu cümleyi söylediğimde soru sorma gereği duymuyorum. Tamamlanmış bir cümle, dolayısıyla noktayı ekledim. Sürekli takip ettiğiniz bir gazete ya da dergi var mı? Evet var ya da hayır yok diye cevap verebiliyorsam soru cümlesidir. Soru işaretini getirdim. Birçok canlı türünün tehlikede olduğunu kaçımız biliyoruz? İşte üçümüz biliyoruz, beşimiz biliyoruz. Cevap verdim çünkü bana soru sorulmuş, soru işareti ekleyebilirim. Ama B seçeneğine baktığım zaman cevap veremediğim için tamamlanmış bir cümle oluyor ve sonuna diğerlerinden farklı olarak noktayı getirmem gerekiyor. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır diyor. D seçeneği denizin muhteşem manzarası karşısında ağzım dilim tutuldu. Sevgili öğrenciler bir e, deyimdir. Bahçemizdeki elma ağacının meyvelerini toplamak için can atmak bir deyimdir. İnsanları çevre konusunda bilinçlendirmek için elimden geleni yapmak bir deyimdir. Biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Herhangi bir şekilde deyim göremedim. Cevabım A seçeneği. Atasözleriyle ilgili bir sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır diyor. Birlikten kuvvet doğar, yalnız taş duvar olmaz, ev alma, komşu al, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çocuklar, birlikten kuvvet doğar, yanlış ta, yalnız taş duvar olmaz, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bunlar da bir dayanışma işbirliğinden bahsederken burada komşuluğun öneminden bahsediyor. Doğru cevabım C seçeneği. on üç numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir benzetme yapılmıştır diyor. Bayrağımız gururlu bir şekilde dalgalanıyor. Göremedim. Kutül Amare'de askerlerimiz aslan gibi mücadele etmişlerdir. Askerlerimizi burada aslana benzetmiş. Doğru cevabım B seçeneği. on dört numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı taşımaktadır diyor. Bakalım. Aradan uzun yıllar geçtiği için komşumuzu tanıyamadım. Komşumuzu tanıyamaması bir sonuçtur sevgili öğrenciler. Komşumuzu tanımamasının sebebi aradan uzun yıllar geçmesi. A'yı eledim. Burada neden sonuç ifadesi var. Düzenli olarak spor yaptığından sağlık sorunları yaşamadığını söyledi. Sağlık sorunları yaşamamış, bu bir sonuçtur. Nedeni ise düzenli olarak spor yapmış. C'yi de eledim. Kalp çarpıntılarının nedeni kahveyi fazla tüketmesiymiş. Kalp çarpıntıları yaşıyor, bu bir sonuçtur. Bunun nedeni ise kahveyi fazla tüketmesi. D seçeneğini eledim. Amaç sonucu bulmak için için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirebilirsin. Cumhuriyet Bayramı'nda konuşma yapmak için hazırlanıyor. Cumhuriyet Bayramı'nda konuşma yapmak amacıyla hazırlanıyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorum aşağıdaki cümlelerin hangisi koşul anlamı taşımaktadır diyor. Bana yardım edersen işimi daha çabuk bitiririm. Başkaları mutlu, mutlu etmek için çalışanlar var. Bahar geldiği için içimizi bir sevinç kapladı. Arkadaşlarım geldi diye heyecandan yerimde duramıyorum. Bana yardım edersen S S A burada koşul anlamı bildirir. Ee, işimi çabuk bitiririm ama bir şartım var. Bana yardım etmen. Doğru cevabım A seçeneği.
on altı numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Birçok sorunu birlikte çalışarak çözebildik. Birçoğun burada bitişik yazılması doğrudur. A'yı eledim. Mutluluk da mutsuzluk da hayata bakış açımıza bağlı. Çocuklar okurken T T şeklinde okuyabilirim. Ama buradaki D D bağlacı e, ayrı yazılması gerekiyor. Bağlaç olan D D zaten ayrı yazıldığında T T olamaz. Burada herhangi bir hata yok. B seçeneğini de eledim. Bizim seninle anlaşabilmemiz için bir takım meseleleri aşmamız gerekir. Bir takım kelimesinin birleşik yazılması gerekiyor. Bir yerine başka bir sayı getirdiğinde oluyorsa o zaman onu ayrı yazabilirsin. Bizim seninle anlaşabilmemiz için üç takım meseleleri anlaşmamız, aşmamız gerekir. Baktığım zaman bir kelimesinin yerine başka bir sayı getirdim. Anlamsal e, olarak bozulduğunu gördüm. Dolayısıyla bir takımın burada bitişik yazılması gerekiyor. on yedi numaralı sorumuz. Yukarıdaki deyimler anlamlarına göre gruplandırıldığında hangi sembolle gösterilen deyim dışta kalır diyor bize. Havalara uçmak, bayram etmek, etekleri zil çalmak. Sevgili öğrenciler, burada sevindiğin zaman bu deyimleri kullanabilirsin. Dört gözle beklemek, burada karşıdaki kişiyi özlediğinde bunu kullanabilirsin. Farklı olan D seçeneğidir. on sekiz numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ya da noktalama yanlışlığı yoktur diyor. Bakalım. Ankara'ya taşınacağımızdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Özel isimlere gelen çekim eklerinin ayrılması gerekiyor. A seçeneğini eledim. Okuduğunuz kitaplar arasında en beğendiğinizi anlatır mısınız? Mısınızın burada ayrılması gerekiyor. Eledim. Yaşamımızdaki güzelliklerin, sevgili öğrenciler bakın, ki'nin olduğu yere ler ekini getirdiğinde anlamlı bir kelime ortaya çıkıyorsa bitişik yazılır. Yaşamımızdakiler getirelim. Yaşamımızdakiler. Ben bu kelimeyle bir cümle kurabilirim. Anlamlı bir kelimedir. Dolayısıyla buradaki ki'nin bitişik yazılması gerekiyor. Ayrı yazılmış hata var. Bunu da eledim. bin dokuz yüz birde doğan şair ortaokula Erzurum'da başlamıştır. Sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Erzurum'un E harfi büyük, gelen eki de kesme işaretiyle ayrılmış. Ortaokulun adı olsaydı O'yu büyük yazardım. Ama sadece ortaokuldan, ilkokuldan, liseden bahsediyorsa burada küçük harfle başlaması gerekiyor. Herhangi bir hata yok. Doğru cevabım D seçeneği. on dokuzuncu sorumuz söz sanatlarıyla ilgili. Aşağıdaki cümleleri bu cümlelerdeki söz sanatlarıyla eşleştiriniz diyor. Bakalım. Kişileştirme, konuşturma, benzetme ve tezat var burada. Derinden derine ırmaklar ağlar. Çocuklar, ağlamak insana özgü bir davranış. Bunu ırmağa yüklüyorsun. Burada bir kişileştirme vardır. Eşleştirmeyi yaptım. Karanlık gecenin ardından beyaz bir sabaha kavuştuk. Gece ve e, sabah kelimesi karanlık ve beyaz diyor burada. Aydınlık demek istiyor. Burada da bir tezatlık var. Eşleştirmeyi yaptım. Martılar neşe içerisinde neş-, denize dalıyordu. Çocuklar, neşe yine insana ait bir özelliktir. Martılara yüklüyorsun. Dolayısıyla burada bir kişileştirme var.
Bülbül güle her şeyim sensin dedi. Burada bülbülü konuşturulduğunu görüyorum. Konuşturma tabii ki. Çocuk bir ailenin meyvesidir. Çocuğu burada bir ailenin meyvesine benzetmiş. Bunu da bu şekilde eşleştirmem gerekiyor. yirmi numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili eklerin cümlelere kattığı anlamı örnekteki gibi yazınız. Hepsinde de birleşik zamanlı fiiller var sevgili öğrenciler. Bunları anlamsal olarak ele almamızı istiyor. Yani ben çayıma şeker atıyordum. Terk edilmiş bir alışkanlık var burada. Baktığım zaman her işi kendisi yapmışmış. Buradaki anlam küçümseme, oradaki kişiye inanmama anlamı vardır. Çalışmalarımızı tamamlamamıza yardımcı olacaktı. Çocuklar burada gerçekleşmemiş bir beklenti vardır. Amcamlar bağdaki üzümleri toplamıştır. Burada da olasılık, ihtimal anlamları vardır. Önceden komşularımızla daha çok görüşürdük. Sanki şimdi görüşmüyor anlamı çıkıyor. Terk edilen bir alışkanlıktan bahsediyor. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.